Kendini özel hissetmek sanırım böyle bir şey. Bana böyle hissettirense satışa çıkan yeni villamız. Bağ başında modern çizgilerin zarafetle buluştuğu bir yaşam alanına yaklaşıyoruz. Brüt 500 net 425 metrekarelik bu özel villada yaşam konforla yeniden tanımlanıyor. 3 araçlık kapalı otoparktan asansörle her kata erişilebilirlik, her birinde ebeveyn banyosu olan 4 geniş yatak odasıyla ferahlık. Sinema salonundan hobi odasına, kızartma mutfağından hamam saunasına kadar her detay yaşamınızı kolaylaştırmak için tasarlandı. Açık havuzda sonsuz bir huzur sizi bekliyor. Bu villa sadece bir ev değil, sizin yeni hikayenizin başlangıcı.